Evet, sekizinci sınıf tayfam, hazırsanız bugün birinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Toplamda iki farklı yazılı çözeceğim ve bu videodan sonra hepiniz sınavlardan yüz alacaksınız. Eğer hazırsanız hadi gelin başlayalım. O halde hadi gelin birinci soruyla başlayalım. Şimdi soruda diyor ki Osmanlı Devleti ile Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yapılması sonucunda Osmanlı halkına dağıtılan ağır koşullar ve orduya yapılan müdahaleler ile Osmanlı yönetimi zor durumda kalmıştır. Bunun üzerine silahlanan halk direniş başlatmış ve bu direniş Kuvayi Milliye olarak adlandırılmıştır diyor. Buna göre Kuvayi Milliye Birliklerinin kurulması Türk halkının hangi özelliklere sahip olduğunu gösterir. Şimdi arkadaşlar Mondros'un özellikle yedi ve yirmi dördüncü maddeleriyle birlikte <coughs> Anadolu toprakları işgal edilmeye başlanmış. E, Türk halkı ne yapmış? Bakmış ki Osmanlı hükümeti, İstanbul hükümeti bir şey yapamıyor. O halde biz yapalım demişler. Önce mitingler, protestolar yapıyor. Ardından cemiyetleri ve hemen ardından da Kuvayi Milliye Birliklerini kuruyor. O zaman arkadaşlar biz direniş gösteriyorsak, Kuvayi Milliye örgütlerini kuruyorsak o zaman Türk halkının hangi özelliğini gösterir? Tabii ki de bağımsızlığa düşkün. Ne yapıyor? Bağımsızlığı için bir mücadele başlatmıştır. E, direniş başlattığına göre direnişçidir. Aynı zamanda mücadeleci olduğunu da söyleyebiliriz. Hadi gelin yazalım. Evet, böylelikle birinci sorumuzu tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim ikinci sorumuza. Mustafa Kemal Havza'da halka yapmış olduğu toplantı sonrasında onlardan bazı isteklerde bulunmuştur. Arkadaşlar Mustafa Kemal Havza Genelgesi'nde Havza'ya gittiğinde halkı etrafına topluyor ve onlara diyor ki bir. İşgalleri protesto eden mitingler yapın diyor. İlk isteği buymuş. İkinci isteğine baktığımızda ise mitingler sırasında azınlıklara kesinlikle zarar vermeyin diyor. Bu iki maddenin amacı ne olabilir diyor. Şimdi A'ya bakalım öncelikle. İşgaller protesto yapılıyorsa, mitingler düzenleniyorsa amaç milli bilinci uyandırmak değil midir? E tabii ki milli bilinci uyandırmak için mitingler, protestolar yapıp sokaklara dökülüyoruz. A'yı bulduk. E B'ye bakalım. Azınlıklara neden zarar vermiyoruz? Onları çok mu seviyoruz? Hayır. Azınlıklara zarar verirsek Mondros'un yedinci maddesini uygularlar. yedinci madde ne diyordu? Bir yeri itilaf devletleri güvende hissetmezse gelip orayı işgal edebilirdi. O halde hadi gelin öğrendiklerimizi yazalım.
Evet, böylelikle ikinci soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim üçüncü sorumuza. Soruda diyor ki misak-ı milli kararlarına göre siyasi, mali ve adli gelişmemizi engelleyen sınırlamalar kaldırılmalıdır kararı alınmıştır. Buna göre ulaşılmak istenen amaç nedir? Açıklayınız. Arkadaşlar bakın soruda diyor ki mali gelişmemizi engelleyen sınırlamalar. Bakın burada doğrudan kapitülasyon dememiş, mali gelişmemizi engelleyen sınırlamalar demiş. Kapitülasyonlar anlamına geliyor, sakın unutmayın. Yani soruda diyor ki kapitülasyonlar kaldırılmalı. Neden kaldırılmak istiyoruz? Tabii ki de ekonomik gelişmemizi engelleyen bir durumdu. Ekonomik bağımsızlığımızı zedeliyordu. O halde kapitülasyonları kaldırıyorsak ekonomik bağımsızlığımız ne olacak? Güçlenecek. O zaman tam bağımsızlığı sağlamak, ekonomik bağımsızlığı sağlamak için alınan önemli bir karardır. Hadi gelin yazalım. Böylece üçüncü sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim dördüncü sorumuza. Soruda diyor ki Büyük Millet Meclisi kendisine karşı çıkan ayaklanmalar sonucunda bir takım önlemler almıştır diyor. Ne yapmış? Önce hıyaneti vataniye kanunu çıkartmış. Yani vatana ihanet edenleri yargılayan bir kanun çıkarmış. Bu kanuna göre vatana ihanet etmişsen ne yapılıyor? İstiklal mahkemelerinde yargılanıyorsun. O zaman önce bir kanun çıkarmış, ardından da bu kanuna göre suçlu bulunanlar İstiklal mahkemelerinde yargılanmışlar. O zaman diyor ki T B M neden böyle önlemler almıştır? Ortak amacı ne olabilir diyor. Tabii ki de kendi güç ve otoritesini korumak amacıyla böyle bir kanun çıkarmıştır diyebiliriz. Sadece bu iki adımı mı attı? Hayır. Bakın bir sürü adım attı, bir sürü önlem aldı. Bütün önlemlerin ortak amacı budur. Kendi güç ve otoritesini korumak. Evet, böylelikle dördüncü sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim beşinci sorumuza. Kazım Karabekir Paşa milli mücadele döneminde Doğu Cephesi komutanı olarak görev yapmıştır. Ermenileri yenilgiye uğratarak Doğu illerini işgalden kurtarmıştır. Doğu Anadolu'da ailesini kaybeden binlerce çocuğa babalık yapmış. Onlar için yurtlar açmış, okullar açmış, onların her biri meslek sahibi olmasında onlara yardım etmiştir. Bu çocuklardan oluşturduğu Gürbüz Çocuklar Ordusu milli mücadelenin kazanmasında yararlılık gösterecektir diyor. Bundan dolayı kendisine de yetimlerin babası unvanı verilmiştir.
Buna göre diyor Kazım Karabekir Paşa'nın diyor çocukların hayatına hangi alanlarda dokunmayı başarmıştır diyor. Bakın çocuklara okullar yaptırdığına göre eğitim alanında katkı sağlamıştır. Çocuklar için yurtlar yaptırdığına göre, meslek sahibi olmalarına katkı sağladığına göre sosyal hayatlarına dokunmuştur. Çocuklardan ordu yaptığına göre aynı zamanda askeri alanda da katkı sağlamıştır. O halde hadi gelin yazalım. Neler varmış? Eğitim var, e, askeri var ve bir de sosyal alanda çocukların hayatına dokunmayı başarmıştır. Kıymetli arkadaşlar, böylelikle birinci yazılı örneğimizi çözdük. Şimdi ikinci yazılı örneğimizi çözmeye başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, gelelim şimdi de ikinci yazılı örneğimize. Birinci soruda diyor ki bin sekiz yüz elli yıllardan sonra yaşanan gelişmeler dünyayı savaşa adım adım sürüklemişti. Bu gelişmelerin başında sanayi inkılabı vardı. Sömürgecilik ve ham madde arayışı iyice artmış, ülkeler arası rekabeti tetiklemişti. Diğer bir gelişme de Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu milliyetçilik akımıydı. Bu akıma göre her ulus kendisine ait bağımsız bir devlet kuracaklardı. Diyor ki metinde Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında etkili olan hangi alanlardan bahsedilmiştir? Şimdi bir kere sanayi inkılabı varsa, sömürgecilik, ham madde, pazar rekabeti varsa <coughs> bu Birinci Dünya Savaşı'nın ekonomik nedeniydi. O zaman birincisi ekonomik. İkincisine bakalım. Fransız İhtilali'ni görüyoruz. Bakın Fransız İhtilali ile beraber e, krallar gidiyordu. Cumhuriyet, demokrasi güçlenmeye başlanıyordu. Milliyetçilik akımından bahsettiğine göre bu da siyasi alanda bir nedendir arkadaşlar. O zaman cevabımız ekonomik ve siyasi olacak. İkinci soruyla devam edelim. Şimdi ikinci soruda diyor ki Mustafa Kemal komutası altındaki askerleri taarruza kaldırırken etrafında topladığı subaylara şöyle seslenmişti. Size ben taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içerisinde yerimizi başka kuvvetler ve başka komutanlar alabilir demiş. Mustafa Kemal'in bu sözü onun hangi kişilik özelliğini yansıtmaktadır diyor. Arkadaşlar Çanakkale Savaşları'nda söylenen bu söz vatan sevgisinin en güzel örneklerinden birisidir. Bakın yerimizi terk etmeyeceğiz. Biz ölürken yerimize yeni kuvvetler gelecek diyor. Yani biz bu savaşı kazanmak için her şeyi yapacağız. O zaman kararlılık var mı? Var. Vatan sevgisi var mı? Evet. O halde cevaplarımızı yazalım. Vatanseverlik ve kararlılık. Gelelim üçüncü soruya. Mondros'un bu maddesiyle İtilaf devletleri neyi amaçlamıştır yazın diyor. Şimdi Mondros'ta demişler ki tüm telsiz telgraf hatlarının kontrolü, Toros tünelleri ve bütün demir yollarının denetimi İtilaf devletleri tarafından sağlanacaktı. Şimdi dikkat ettiyseniz tüm iletişim ağımızı ve tüm e, ulaşım ağımızı ele geçirmeye çalışıyorlar. Amaçları ne? İşgalleri duyulmasını önlemek.
E, telsizleri, telgrafları kullanarak, bu demir yollarını kullanarak birlik olmamızı engellemek, teşkilatlanmamızı engellemek. O halde cevaplarımızı hadi gelin yazalım. Halkın işgallerden haberdar olmasını önlemek ve örgütlenmesini önlemek amacıyla böyle bir karar almışlardır. Önemli bir maddedir, unutmayacağız. Hemen gelelim dördüncü maddeye. Şimdi diyor ki verilen metne göre Kuvayi Milliye'nin olumsuz yanları nelerdir diyor. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı ordularının terhis edilmesinden sonra ortaya çıkan askeri boşluk halkın işgallere karşı kendiliğinden mücadele etme gerekliliğini ortaya doğurmuş. Yani Kuvayi Milliye bir zorunluluk sonucunda ortaya çıkmış. Kuvayi Milliye Birlikleri adı verilen bu güçler işgalci orduları yıpratmak ve yavaşlatmak için mücadele veriyordu. Tek merkezden yönetilmeyen, askeri disiplinden yoksun bu birlikler gönüllülerden ulaşıyordu ve tüm ihtiyaçlarını halk tarafından karşılıyordu. Şimdi baktığınız zaman işgalcileri yavaşlatıyor, evet, onlara zarar veriyor, evet, ama onları yurttan atabilecek bir güce sahip mi? Hayır. O zaman birincisini bulduk. Şimdi baktığımız zaman tek merkezden yönetilmiyor. Belli bir merkeze bağlı değiller. O yüzden eksik. Askeri disiplinden yoksunlar, o yüzden kaldırılmaları gerekiyor. Onu da alalım. Ve ihtiyaçlarını halktan zorla alıyorlar. Bu da olumsuz yanlarından birisidir. O halde hadi gelin cevaplarımızı yazalım. Düşmanı sadece yavaşlatıyormuş. Tek merkezden yönet, e, yönetilmesi kötü bir şeymiş. Askeri disiplinden yoksunmuş ve ihtiyaçlarını halktan zorla alması halkın içerisinde huzursuzluğa neden olmuş. Tüm bu sebepler bir araya geldiğinde düzenli ordu kurulacak, Kuvayi Milliye kaldırılacak. Gelelim beşinci soruya. Mustafa Kemal halkı işgallere karşı bilinçlendirmek amacıyla yayımladığı bu genelgeyle İzmir'in işgaliyle başta olmak üzere mitingler düzenlenerek işgallerin protesto edilmesini ve gösteriler sırasında Hristiyan halka karşı herhangi bir saldırı ve düşmanlık yapılmamasını istemiştir. Mustafa Kemal Paşa mitingler yapılırken taşkınlık yapılmamasını özellikle vurgulamasındaki amaç ne olabilir? Şimdi bakın, evet, gidin mitingler yapın, protestolar yapın ama azınlıklara zarar gelmez. Çünkü Mondros'un yedinci maddesi ne diyordu? Bir yeri güvende hissetmezsek gelir orayı işgal ederiz diyordu. O yüzden amaç nedir? Mondros'un yedinci maddesini uygulanmasının önüne geçmekte. O yüzden henüz hazırlanıyoruz. Ne zamanki hazırlıklarımız bitecek? İşte o zaman muharebeler dönemine başlayacağız. Beşinci sorumuz da bu şekildeydi. Şimdi de gelelim altıncı soruya. altıncı soruda genelgelerin özelliklerini vermiş ve bu genelgelerin hangisi olduğunu yanına yazmamızı istiyor. Bakın, milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, asla bölünemez. Erzurum Kongresi'nde söylemişlerdi. Milli sınırlardan ilk defa Erzurum Kongresi'nde bahsedilmişti, unutmayın.
Bakın İstanbul hükümeti temsil heyetinin varlığını resmen tanımıştır. E bir görüşme yaptılar, aynı masaya oturdular ve böylece tanımış oldular. Ne zaman? Amasya görüşmeleriyle resmen tanımışlardı. Hemen ikincisine de cevabımızı yazıyoruz. Üçüncüsüne bakalım. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Kurtuluş Savaşı'nın yöntemini belirten bu önemli madde Amasya Genelgesi'nde bahsedilmişti. O yüzden üçüncü kutucuğa Amasya Genelgesi yazabiliriz. Gelelim son maddeye. Milli Cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Bakın bütün cemiyetlerin birleştirildiği, tek bir merkezden yönetildiği bu kararın alındığı yer tabii ki de Sivas Kongresi'ydi arkadaşlar. Böylelikle altıncı soruyu da tamamlamış olduk. Gelelim yedinci soruya. Diyor ki Mustafa Kemal Misak-ı Milli kararlarına Nutuk'ta Misak-ı Milli barış yapmak için en uygun ve en azından şartlarımızı içeren programdır. Barışa erişmek için bir araya getireceğimiz esasları kapsar demiş. Fakat memleket ve milleti kurtarmak için barış yapmak yeterli değildir. Barıştan sonraki çalışmalarda da başarılı olunabilme, milletin istiklalinin korunmuş olmasına bağlıdır diyor. Yani bağımsızlığa bağlıdır diyor. Misak-ı Milli'nin hedefi e, onu teminidir diyor. Bu sözlere yer verilmiştir diyor. Mustafa Kemal'in bu sözlerine göre Misak-ı Milli'nin öncelikli hedefi ne olabilir? Bakın bizim öncelikli hedefimiz bağımsızlığı sağlamak. Önce ulusal egemenliği, yani e, düzeltiyorum, önce ulusal bağımsızlığı sağlamak, ardından ulusal egemenlik. Ama Misak-ı Milli'de bahsedilen şey bağımsızlıktır arkadaşlar. Hedeflenen şey bağımsız hür yaşamaktır. O yüzden cevabımız bağımsızlık olacak. Gelelim sekizinci soruya. Mustafa Kemal Büyük Millet Meclisi Başkanlığı seçildiğinde yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide mecliste şu önergeleri sunmuş. Hükümet kurmak zorunludur. Geçici bir hükümet başkanı atamak doğru değildir. T B M M'nin üstünde hiçbir güç yoktur. Meclis yasama ve yürütme yetkilerini kendinde toplar. Padişah ve halife baskıdan kurtarıldıktan sonra meclisin kararına göre yerini alır diyor. Önergedeki bu maddelerden hangisi güçler birliği ilkesine göre hareket edildiğini göstergesidir diyor. Arkadaşlar güçler birliği neydi? Yasama, yürütme, yargı gibi güçlerin bir arada olmasına biz güçler birliği, kuvvetler birliği diyorduk. Bakın zaten buradaki maddede güçler birliğinden bahsettiğine göre o halde hadi gelin cevaplarımızı yazalım. Meclisin yasama, yürütme yetkilerini kendinde toplaması güçler birliğidir. Bakın demokratik değildir. Savaş olduğu için böyle bir karar alınmıştır. Savaş bittikten sonra güçleri ayıracaklar. Yani güçler ayrılığı savaştan sonra tekrardan gelecek. Şimdi dokuzuncu soruya bakalım. Hıyaneti Vataniye Kanunu'ndaki bu maddenin amacı ne olabilir diyor. Bakın maddede demiş ki T B M kurulduktan sonra T B M'ye karşı isyanlar ortaya çıkmıştır. T B M'de Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkararak bu isyanlara karşı hukuki tedbirler almıştır diyor.
Kanunda isyanlara katılmayanlar hakkında kasten suçlamalarda bulunanlar olursa diyor, onlar da cezalandırılır. Mesela ben isyan etmedim ama birisi bana iftira attı. Dedi ki ya Fatih Hoca isyan etti. Eğer kasten bir iftirada bulunurlarsa o halde sen de ceza alırsın. Amaç ne olabilir? Tabii ki de asılsız suçlamaların önüne geçmek için böyle bir karar alınmıştır. Şimdi de gelelim günün son sorusu olan onuncu sorumuza. Soruda diyor ki tarihçiler Sevr Antlaşması'nı ölü doğmuş bir anlaşma olarak nitelendirilmiştir. Sizce bunun sebebi ne olabilir? Şimdi arkadaşlar bir anlaşmanın geçerli olabilmesi için meclisin onaylaması gerekir değil mi? E bizim o dönemki meclisimiz e, Mebusan Meclisi'ydi. Ama Misak-ı Milli kararlarının kabul edilmesinin ardından meclisimizi basmışlardı. Ortada meclis yok. O zaman meclis onaylayamadığına göre bu anlaşma hiçbir zaman yürürlüğe giremediği için ölü doğmuş bir anlaşma benzetmesini yapmışlardır. O halde hadi gelin yazalım. Demek ki fiilen geçerli olabilmesi için Mebusan Meclisi tarafından onaylanması gerekiyor. Ama böyle bir onay yok. O yüzden ölü doğmuş bir anlaşmadır. Kıymetli arkadaşlar, böylelikle yazılı çalışmamızın da sonuna geldik. Fatih Hocanıza destek olmayı unutmayın. Gerçekten ciddi emekler veriyorum. Bu soruları, bu videoları çekerken güzel yorumlar atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sosyal Kale ile kalın. Hoşça kalın.